İspanya, Erasmus tecrübesi yaşamak isteyen öğrencilerin tercih ettiği en önemli destinasyonlardan biridir. Bunun nedeni iklimi, gastronomisi ve kültürüdür. Bu nedenle İspanya, Erasmus yapacak öğrenciler tarafından en önemli destinasyonlardan biri olarak görülür. Ben Erasmus Play'den Selin. Bu videoda neden İspanya'yı Erasmus destinasyonu olarak seçmenizin nedenlerini açıklıyorum. İspanya, Avrupa'nın güneybatısında Fransa, Portekiz ve Andorra ile komşudur. Akdeniz kıyısında yer alır. Akdeniz kıyısı ise Kantabria Denizi ve Atlantik Okyanusu'na kadar uzanır. İspanya'nın bulunduğu konum nedeniyle komşu ülkelere ucuz ve kolay bir şekilde seyahat edebilirsiniz. İyi hava ve demiryolu bağlantısına sahip olması nedeniyle yakındaki ülkelere kolayca seyahat edebilirsiniz. Şimdi de en çok hoşumuza giden bölüm gastronomi ile devam ediyoruz. Akdeniz diyeti olarak da bilinen İspanyol gastronomisi, kalitesi ve çeşitliliğiyle dünyanın en iyi mutfakları arasında yer alır. Vazgeçemeyeceğiniz damak tatlarına sahiptir. İşte o geleneksel yemeklerden bazıları. İspanya'nın en ünlü pirinçlerinden birini içeren ve dünyaca bilinen paella. Hemen hemen gittiğiniz her barda bulabileceğiniz yumurtalı omlet gibi olan tortilla de patatas. Ve İspanya'nın en özel yemeklerinden biri olan jamón serrano, yani domuz jambonu. Bunların yanı sıra manchego peyniri, domuz filetosu gibi diğer sosisleri de denemeyi unutmayın. Sıra geldi ilginizi en çok çeken partilere. Burası partiler nedeniyle çok fazla turist çekmektedir. Bunun yanında da dünyanın pek çok yanından öğrenci buraya partiler için gelir. En fazla parti, bar, disko ortamına sahip şehirler Madrid, Barcelona ve Salamanca. Parti deyince aklımıza ilk gelen yer Ibiza'yı unutmak da olmaz. Burası dünyanın pek çok yerinden turist çeken partilerin yapıldığı bir yerdir. İspanya genel olarak Avrupa'daki diğer ülkelerle karşılaştırıldığında düşük yaşam maliyetine sahip olan bir ülkedir. Yine de yapacağınız harcamalar seçtiğiniz bölgeye göre değişiklik gösterebilir. İspanya'da Erasmus yapmanın maliyeti aylık aşağı yukarı 17.000 ve 21.000 Türk Lirası arasında olacaktır. Seyahat etmek ve yeni yerler keşfetmek ilginizi çekiyorsa, İspanya zengin tarih ve kültüre sahip olduğundan Erasmus destinasyonu olarak harika seçeneklerden biri olabilir. Örneğin Valencia'daki bilim ve sanat şehri gibi mutlaka görmeniz gereken yerler vardır. Tarihi eserlere gelince en ünlülerinden bazıları Granada'daki Alhambra, Burgos Katedrali veya Madrid'deki El Escorial Manastırı'dır. Bunlar bizlerin sizler için İspanya'da Erasmus yapma nedenleri. Peki siz İspanya'yı neden seçmeyi düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazın, okuyalım. Bugünlük bizden bu kadar. Erasmus Play ekibi olarak sizlere yardımcı olduğumuzu düşünüyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı sakın unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Asistan.